Her şarkının hikayesi var mıydı? Her iyi şarkının var Ben şarkıcı olacağım. Tek bir şey ol, En iyisi o. Bir duralım arkadaşlar. Ne dersin? Şarkıcı olur mu benden? Benim adım İlhami. Ereğli'ye gel bu beni. Bıraktın bombayı kucağıma. Ya rezil olsaydık? Ben ne rezil olacağım? Sen olurdun. <laughs> Eyvallah ya. Zeynep ben bu arada. Barış ben de. Hazırsın ama. Hazırım abi. Sakın ezil etme bizi. Merhaba. Göz göze durup bakınca göreceğim ler bilemiyoruz şimdiz hey, no. şu kabıdan çıktıktan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak biliyorsun değil mi yoruldum ya be, alım ben sen gelsin amasa onu sana her şey hiçbir şey olmamış gibi devam etsin hayatımıza İyi olacaksın oğluşum. Benim senden daha kıymetli neyim var ki? Daha da güzel konserler vereceksin. Yine şarkılar söyleyeceğiz. Azlar et beşlik edeceğiz sana. Bitmedi oğlum. Daha yeni başlıyor.